Yeni Renault Clio, tüm gereksinimleri karşılayabilmek amacıyla çok sayıda benzinli motor çeşidi sunar. Verimli ve ekonomik olan dört silindirli ve bin üç yüz otuz iki santimetre küp silindirli kapasiteli bu T C E motorda bir turbo kompresör bulunur. altı vitesli mekanik vites kutusuna bağlı olan bu motor doksan altı kilowattlık bir güç çıkışı sağlar ve dakikada bin altı yüz devir iki yüz kırk Newton metrelik bir tork sunar. Bu da yeni Renault Clio'nuz için mükemmel performans sağladığı anlamına gelir. Yakıt tüketimini ve kirletici gaz emisyonlarını mümkün olduğu kadar azaltmayı hedefleyen en son teknolojilerle donatılmıştır. Örneğin değişken subap kumanda sistemi motorun performansı artırırken yakıt tüketiminin azalmasını sağlar. Hafiftir, alüminyumdan yapılmıştır ve dayanıklılığı artırmak ve sürtünmeyi azaltmak için parçalarının bir kısmında grafit ve karbon gibi yüksek kaliteli malzemeler kullanılmıştır. Ayrıca son teknoloji olması ve her zaman yakıt tüketimini azaltmaya yönelik bakış açısıyla bir stop and start sistemine bağlıdır. Trafik ışıklarında veya trafik sıkışıklıklarında durduğunuzda sistem siz kavrama pedalını tamamen bıraktığınız anda motoru beklemeye alır. Böylelikle aracınız artık kirletici maddeler yaymaz ve araç içinde sessizliğin tadını çıkarırsınız. Sistem siz tekrar kavrama pedalına bastığınızda motoru yeniden çalıştırır. Bu teknolojiye bir de frenleme sisteminde enerji geri kazanımı eklenmiştir. Bu enerji alternatör aracılığıyla akü içerisindeki elektrik akımı olarak depolanır. Bu sayede motor kullanılmadan akü şarj edilmiş halde bulunur. Bu sistem motoru yeniden çalıştırması için stop and start sistemine bağlıdır. Son olarak bu motorda egzoz gazındaki azot oksitleri ve hidrokarbonları azaltmak için bir katalizör bulunur.